Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün acayip ilginç bir deney yapıyoruz. Adını tam olarak bilmiyorum. Ve malzemeler: süt, akrilik boya, deterjan ve kulak pamuğu. Bir de tepsi lazım. Şimdi yanımda Nisan, Efe ve Belit.
Belit.
Bir de kardeşim Zeynep var.
Ve bakıcısı Cuna.
Şimdi Evet, şimdi sütü aç ve dök Nisan. Ama çok fazla dökmene gerek yok.
Dökeceğim.
Ha, çok fazla dökmene gerek yok dedim. Dökeceksin dökmesine de. Dök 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 dök. Tüm tepsiyi kaplaması gerekiyor. Dur biraz, yeter. Bakıyoruz. Çok az daha dök. Çok az daha dök. Siyahlık gözüküyor. Biraz daha dök. Tamam, dur. Heh. Tamam, şimdi sütümüz bitti değil mi? Bitti, tamam. Şimdi akrilik boya. Hangi renk yapalım? Seç.
Sen seç.
Renklere bak.
Rengi sen seç.
O renk mi? Tamam.
Mavi.
Ben
Şimdi kamerayı tutar mısın Nisan?
Neden?
Boya koyacağım çünkü. Tamam, sen de
Zeynep, sen videonun içindesin. Ana işleri biz yapıyoruz. Siz izleyicisiniz.
Şöyle boya koyuyor. Boya konulmuyor. Bu katılaşmış. Başka bir tane seçelim. Sarı mı? Tamam, sarı.
Sarıya geliyor.
Sarı. Koyul, koyul.
Koyuluyor.
Ben koyayım mı Toprak?
Koydum. Videoyu düzgün göster. Ama yeterince sıvı değil bu.
Toprak ben koyayım.
Sıvı olması lazım.
Toprak, ben koyabilir miyim? Bütün işleri sen yapıyorsun.
Arkadaşlar, videoyu durduruyoruz. Biz bunu koymaya şimdi yapabildik arkadaşlar. Verir misin?
Parmağımla yaptım. Bana kızdın.
Ben getireceğim. Getireceğim.
Tamam arkadaşlar, şimdi kulak pamuğunu deterjanımıza bandırıyoruz. Birazcık deterjan. Şimdi boyamıza dokunuyoruz ve çok güzel.
Ama bir tane daha renk yapabilir miyim?
Aa, yanlışlıkla kötü bir şey yapsam ne derdi?
Çok güzel.
Nisan.
Peçeteyle geçeceğini sanmıyorum ama teşekkür ederim.
Arkadaşlar, gördünüz, biraz daha boya alalım.
Güzel.
Ha, tamam. Arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar oluyor. Bir dakika.
Hepsi bana.
Yapma yapma. Çok fazla da yapma. Abartma. Abartma lütfen. Arkadaşlar, şimdi tekrar yapıyoruz. Daha çok boyamız olduğu için daha güzel olacak. Ama deterjan yetmiyor. Arkadaşlar, deterjan koyup geleceğiz, hadi bay. Arkadaşlar, şimdi deterjan aldık. Koyuyoruz.
Cuna.
Ben de biraz yapabilir miyim?
Cuna. Cuna, where is?
Huhu. Pat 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 pat.
Ben de onun da biraz yapabilir miyim?
Yaparsın, bir dakika, videodan sonra herkes yapabilir hatta.
Cuna.
Nisan, yapma.
Where is?
Ya boya yetmiyor.
Zeynep, susar mısın? Arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.